Merhaba, ismim Aykut Bayraktar, Bursa Uludağ Üniversitesi Kütüphanesi'nde Elektronik Kaynaklar Biriminde görevliyim. Bu videoda Web of Science eğitim serisinin ilk bölümü olan Web of Science nedir ve niçin kullanılır konusu üzerinde duracağız. Konuya aşina olanlar için sıradan gelen bazı bilgiler ilk kez duyanlar için havada kalabiliyor. Dolayısıyla ilk kez duyanlar için konuyu anlaşılır bir dilde ve kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Bu ilk bölümde terminolojik bilgiler vereceğiz ancak diğer bölümlerde nasıl kullandığına dair daha çok uygulama olarak anlatmaya çalışacağım. Webofscience.com platformuna, Web of Science platformuna webofscience.com adresi üzerinden erişim sağlanıyor. Nasıl ve hangi koşullarda ücretsiz erişim yapabileceğiz? Sunum içerisinde ve diğer bölümlerde de detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. <clears throat> İlk önce Web of Science nedir? Tanımlarla başlayalım. Web of Science, fen bilimleri, sosyal bilimler, sanat ve insani bilimleri konu alan dergileri, <clears throat> kitapları ve konferans bildirilerini düzenli olarak tarayarak araştırma alanınızla ilgili en ilgili ve prestijli yayınlara ulaşmanızı sağlar. İçerisinde bugün itibariyle yaklaşık 25.000 dergi, 100.000'den fazla kitap, 200.000'den fazla da konferans bildirisi bulunmaktadır. Eğitim boyunca çokça karşılaşacağımız terimler var. Bu terimlerden bahsetmek istiyorum kısaca. Cite References terimi makalenin kaynakçasını gösteriyor. Bir makale ile karşılaştığınızda Web of Science platformunda yanında Cite References'ın yanında sayı göreceksiniz. Bu sayı makalede kullanılan kaynakçaları gösteriyor. Kaynakların sayısını gösteriyor. Time Cited Citations ifadesini de çokça göreceksiniz. Bu da makalenin aldığı atıfları ifade ediyor. Yanında bir rakam göreceksiniz. Bu makale yapılan atıfların sayısını ve üzerine tıkladığınızda hemen listesini görebileceksiniz. Atıf kelimesini kısaca tanımını yapalım. Başka bir yazarın düşüncelerini veya çalışmalarını kullanırken o yazarın adını ve yaptığı yayını, tarihini uygun biçimde belirtmek. Yani bir makale yazıyorsunuz. Bu makalenizde başka bir yazarın bir ifadesine atıf yapmak istiyorsunuz. Bu ifadeyi bu yazarın hangi yayın, hangi tarihte, hangi yılda, hangi dergide yaptığına dair metin içi bir atıf göstergesi bu. Çeşitli biçimlerde verilebiliyor. Bu <clears throat> herhangi bir biçimde verilmiş bir metin içi atıf ve bu atıfı makalenin sonunda kaynakçada da detaylı bir şekilde verilmesi gerekiyor. <clears throat> SCI ifadesini göreceksiniz. Bu da Science Citation Index demek. Fen bilimleri alanında yayın yapan dergilerin tarandığı alan indeksidir. Social Science Citation Index de sosyal bilimler alanında dergilerin tarandığı indeks. Art and Humanities Index, sanat ve insani bilimler alanlarındaki dergilerin tarandığı bir indeks. Bir de Science Citation Index Expanded var. Bu da yine fen bilimleri alanında yapılan dergilerin tarandığı Bir indeks olarak ifade edilebilir. Web of Science platformu araştırma alanınızda yayın üreten uzman araştırmacıların çalışmalarında kullandığı kaynakça, yani referans bilgilerini ve konu ilişkilerini kullanarak birbiriyle ilgili tüm kayıtlara linkler verir. Web of Science platformu <clears throat> ULAKBİM Equal aracılığıyla tüm üniversitelerin erişimine açık bir platformdur. Web of Science bir yayıncı değildir. Bu hep karıştırılır. Birçok disiplinde yayın yapan prestijli, önemli ve dünya çapında yayıncıların, bunlar örnek olarak Elsevier, Springer, Sage, Wiley gibi yayıncıların bir <clears throat> koleksiyonudur diyebiliriz. Söz konusu yayın evlerinin yayınlarından Web of Science kriterlerine uygun olanları seçer ve size ulaştırır. Yani bir yayının Elsevier yayını olması Web of Science içerisinde bulunacağı anlamına gelmez. Elsevier dergisi olsanız bile Web of Science kriterlerini karşılamazsanız Web of Science içerisindeki indekslerde yer almanız mümkün değil. Web of Science içerisindeki dergiler için <clears throat> Science Citation Index, Social Science Citation Index, Art and Humanities Index, Emerging Science Citation Index, kitaplar için Book Citation Index, konferanslar için Conference Proceedings Index, Proceedings Index bulunmaktadır. Bahsi geçen bu indekslere girebilmek için demin de bahsettiğim gibi Web of Science kriterleri vardır. Toplamda 28 kriterin 24'ü karşılanıyorsa dergi Web of Science'a dahil edilebilir. Örnekse bir dergi herhangi bir indekse girmek istiyorsa mesela en az 5 yıldır yayın yapıyor olması gerekiyor. Ve de hakemli bir dergi ve hakem değerlendirme politikasının olması gerekiyor. Bunun gibi toplam 28 kriterin karşılanması sonucu Web of Science ekip tarafından önce Emerging Science Citation Index'ten başlamak üzere Web of Science platformuna dahil edilebiliyor. Kısaca Web of Science içerisinde eriştiğiniz bir makale, kitap ya da konferans bildirisi detaylı bir süzgeçten geçirildikten sonra size ulaştırılıyor. Web of Science platformuna dahil edilen bir dergi önce SC ile başladı diyelim. Sonrasında Citation Index'te indekslemeye başladı ancak sonrasında da indeksi değişebiliyor. Veyahut iki indekste birden olabiliyor. Hatta kriterleri yerine getiremediği tespit edildiğinde de indekslerden çıkarılabiliyor Web of Science içerisinde. Web of Science platformu akademik bilgi ihtiyacını ve analiz ihtiyacını karşılamak için önemli bir platform olmasının yanı sıra akademisyenin Web of Science içerisindeki yayınlanan makaleleri ve aldığı atıflar YÖK akademik yükselme kriterlerin biri olması nedeniyle de önemlidir Türkiye'de.
Web of Science platformundan ücretsiz yararlanabilmek için Türkiye'deki üniversitenin mensubu, yani öğrenci ya da personeli olmanız gerekiyor. Şunu diyebilirsiniz: ben bir Türk vatandaşıyım, Türkiye'de ama Türkiye'de herhangi bir üniversiteye mensup değilim ve de araştırma yaptım. Yani Web of Science'dan yararlanmak istiyorum diyebilirsiniz. Bunun için de şöyle bir seçenek var. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi web sayfasında TC kimlik numaranızla kayıt oluşturarak Web of Science platformunu kullanabiliyorsunuz. Bursa Uludağ Üniversitesi öğrencisi ya da akademisyeniyseniz ücretsiz olarak platformdan yararlanabiliyorsunuz. Kampüs içerisindeki eduroam ağından ya da kampüs dışından e-kütüphane üzerinden giriş yapabilirsiniz. Kampüs içerisindeki internet ağı tüm üniversiteler için aynı. Yani kampüs içerisindeyseniz, örneğin Bursa Uludağ Üniversitesi öğrencisiniz, kampüs içerisinde eduroam ağına bağlısınız. Kütüphanemizin web sayfasına geldiğinizde yukarıda e-kaynaklar sekmesinden veri tabanları sekmesine girdiğinizde buradan Web of Science Core Collection linkinin altında kampüs içi erişime tıkladığınızda erişim sağlayabileceksiniz ücretsiz olarak. Bunu diğer başka bir üniversite içerisindeki eduroam ağına bağlıysanız o üniversitenin kütüphanesi üzerinden giriş yapabilirsiniz. Kampüs dışındaysanız da kütüphanemizin yine web sayfasında kampüs içi erişim linki üzerinden e-kütüphane.uludağ.tr adresi girdikten sonra sisteme giriş sekmesinden kullanıcı kodumuzla, bu kullanıcı kodu personel için e-posta kullanıcı adı, öğrencilerimiz için de öğrenci numarası. Şifre de personel için e-posta şifresi, öğrencilerimiz için de öğrenci otomasyon şifresidir. Bunları girdiğimizde ücretsiz olarak yine Web of Science platformuna kampüs dışından erişim sağlayabiliyoruz. Platforma giriş yaptıktan sonra mail adresinizle register kısmından kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir mail adresiyle. Burada uzantılı olması şart değil. Kayıt olmanın neden önemli olduğunu sonraki eğitimlerde de zaten anlatıyor olacağız. Kayıt olduktan sonra da aynı şifrenizle burada sağ üstte bulunan Master Journal List, Incites, Journal Citation Report, Essential Science Indicator gibi kaynaklardan da aynı şifreyle ücretsiz olarak yararlanabileceksiniz. Ancak bu <clears throat> burada product kısmına tıkladığınızda açılan liste her üniversitede aynı olmayabilir. Çünkü bu platformlara da yine abonelik yoluyla erişilebiliyor. Yani Bursa Uludağ Üniversitesi'nin aboneliği olduğu için Bursa Uludağ Üniversitesi'nde bunlar gözüküyor. Dolayısıyla başka bir üniversite kütüphanesinde, üniversitenin içerisinden girdiğinizde bunları göremiyor olabilirsiniz. Kampüs ağı içerisinden giriş yaptığınızda 6 ay boyunca kamp dışında olsanız bile herhangi bir şeye ihtiyaç olmadan kullanıcı adı şifreyle giriş yapabileceksiniz. Bursa Uludağ Üniversitesi öğrenci ya da akademisyen olduğunuzu varsaymıştık. Kampüs ağından, yani Eduroam ağından, yani kampüs içerisinde olmanız Eduroam ağına bağlı olmanız anlamına gelmez. Cep telefonunuzda ya da bilgisayarınızda, dizüstü bilgisayarınızda Eduroam bağlantı ayarları yapmanız gerekir. Kampüs içerisindesiniz, Eduroam ağına bağlısınız. Web of Science'a giriş yaptınız ve bu register sekmesinden bir ilk kez ilk seferinde kayıt oldunuz ya da kampüs dışı erişime girdiniz. Oradan kullanıcı adı şifrenizle. Oradan Web of Science'a giriş yaptınız ilk defa diyelim. Buradan örnek olarak girelim. Evet, kampüs dışı erişime giriş yaptık. İsmimizi gördük. Buradan da Web of Science platformundan girdik. Bu da aynı şekilde kampüs içi erişimdeki gibi sizi kampüs içinde gitmiş gibi varsayıyor bir kütüphaneye girdiğinizde. Buradan da bir ilk seferinde register sekmesinden herhangi bir mail adresiyle kayıt olduğunuzda 6 ay boyunca Eduroam'a ve kütüphaneye ihtiyaç duymadan herhangi bir internet ağından kullanabileceksiniz. İlk bölümde anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.